Tadımızda kaçtı.
Oh, oh.
<laughs> Adam üstüme bindi.
<laughs> Taşı lan beni.
Dur. <laughs>
<laughs> Kanka, kanka penguen küçük. Hangi evin lan? Ha o.
<laughs>
Emmi selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
<laughs>
I came in like a wrecking ball.
Selamlar dostlar. Bugün sizlerle Human Fall Flat'e bir bakış atacağız. Yanımda Ege ile Mustafa var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şurada.
O zaman başla hadi. <laughs> Bir gün LeBron James, Pingu ve CJ.
Evet.
Sen bu gel gel. Nereye gidiyorsun?
Heh.
Gel buraya, buraya gel, buraya.
Gel lan.
Buraya gel.
Ee.
<laughs> Mustafa ne yapıyor? <laughs>
Oğlum biri bana
Pozisyona geçti Mustafa ya.
<laughs> Bana baktı tamam.
Ha, tamam.
Böyle değişik bir oyun. Başka bir şey. Ananın.
<laughs>
Hadi hadi bölüme gidelim hadi.
Bak sana hediye aldım.
Eyvallah eyvallah. Şimdi bunu fırlatacağız.
Evet beyler, birisi alttakine basabilir mi şurada?
İki elin yok mu birader sana? <clears throat>
Oy, kaslara bak CJ'in ya.
Ama ters oldu bir saniye.
Ya buradaki şeyde bir terslik yok mu ya?
Ya bekle bir Mustafa bekle, ayağından tutuyor.
Dur dur.
Heh, gel.
Oğlum buradaki heykelde bir terslik yok mu?
Gel. Aynen lan. Ya yok orada bir şey.
Tövbe estağfurullah. Oğlum ne yapıyor?
<clears throat> Biz de burada yüzüyoruz değil mi böyle?
Ha, alayım mı? Alayım mı?
Yıka bizi aslan parçası.
<laughs> Aslan parçası.
Yıka bizi.
<laughs> Duş aldırıyor bak bak.
<laughs> Dur ben şöyle bir geçeyim de tazikli tazikli.
<laughs> Yürü yürü.
Oo.
Yürü gidelim, Allah kahretsin ya. Tak.
Dur ben atacağım seni.
Hadi görüşürüz. Diğer bölüme geldik. Ah.
Burada speedrun var, yapayım mı?
Speedrun yapma ya. Bu kullanmayalım.
Çalışın köleler.
Sen orada yürü tabi.
Kanka önce onu bence aç.
Onu sağa çekecektin ama neyse.
Kanka sen onu çekince ben... Ha hadi.
<laughs> Böyle gidelim. Lan?
Allah'a emanet.
Lan ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Adam bastı gitti, açtı kapıyı.
Size kapıyı açtım oğlum.
Oğlum dur dur, çıkamıyorum.
Burayı sadece real smaççılar yapabilir bak.
Tamam.
Ya oğlum.
Dunk contest. Lan ay ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Tamam.
Gel buraya gel gel. Seni ben kapıya yaslayayım şöyle.
Oo. Ama belli bir ücret.
Tren.
Tren tren.
Lay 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 lay.
Dur ben de geçeyim arkaya.
Oh!
<laughs>
Dur. Devam. Bir dakika dur.
Oo.
<laughs> Sırt sırt.
Tadımızda kaçtı.
Oo. Oh.
Adam üstüme bindi.
<laughs> Taşı lan beni.
Dur. <laughs>
Kanka, kanka penguen tipe bak.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Köle oldum. Köle olduk. Dur, dur, dur.
Taşı beni.
Bırak, bırak.
Aa. Nasıl fırlatırsın lan beni paralı köle.
Pardon abi. Köle olduk lan, ne yapacağız? Dur. Nereden oyun ne yapıyor?
Oğlum bu bölüm böyle geçti.
Öyle mi gösteriyor? Hop dat atladım buraya. Kalk, çıkmıyor lan. Kaldır go dostum, yapabilirsin. Helal. Just do it.
Dostum.
Anı.
Evet.
Oy.
LeBron James.
Tutun bana.
Şuradan birini ilk bölüme atayım mı?
Ha, yanlış yere tuttum galiba.
Seni ilk bölüme atacağım, gel, seçilmişsin sen.
Hey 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 hey.
Hey hey.
Hey.
<laughs>
Tamam, görüşürüz.
<laughs> Evet Mustafa.
Gel buraya. Gel buraya şimdi.
Mustafa neden fırlattım biliyor musun?
Dur lan. Açıl susam açıl.
Gel buraya.
Boş ver oğlum, Allah'ın penguen. Penguen.
Evet. Burası bu kadar mıydı?
Gel buraya.
Geçtim mi?
Evet.
Gel buraya. Ya bırak beni.
Nasıl atlıyor bak. <laughs>
Evet. Bir bölümü daha geçtik.
Ha burası çok kötü ya.
Ne yapacaksın? Ben bunun üstüne dursam siz geçemiyor musunuz?
Kutu koyuyor.
Hadi buyurun.
<clears throat> Hayır hayır gel gel.
Gerek yok kutu koymaya.
Normal yapalım.
Kaslara bak ya.
Allah.
LeBron James'in kaslara bak ya. Getir getir oğlum kutuyu evladım.
Getir oğlum amele.
Amele. Amele, amele CJ.
Atlet de giymiş baksana. <laughs>
Amele CJ tipe bak. Böyle CJ mi olur?
Allah.
Atletli ama.
Bunu da koysaydın keşke Mustafa.
Oğlum koyamamışsın.
Ben amele değilim.
Oh yatıyorum.
Git köşede yat lan.
Bir şey.
Git yerinde yatma.
At bunu, at, at dışarı at bunu.
Oğlum, oğlum bırak.
<laughs> Ya yeri tutuyor hemen.
Yaşlı başlı adamım.
Hey hey nereye? Hey.
Şey bırak orayı. Yalnız oraya biri şey çarpıyor, haberin olsun.
Hayır hayır. Hayır hayır.
Ah! Ah!
Taşı beni. Allah. Oo bak bak.
Nereye götüreceğiz onu?
Salın salın kutuyu salın, bırakın bir bırakın bir.
Ah!
Bıraktım.
Bak bak. Dün. <laughs>
<gasps> Oha!
Ya
Halter şampiyon. Neredesin lan sen? Nereye gittin? Ha, düşmüş.
Şey yap bakayım, getir asansörü aslan parçası.
Yok, asansöre gerek yok. Ver şunu.
Tamam tamam şey karpuz karpuz. Ah. Tuttu mu?
Lan tuttum. Bırak.
Ah.
İşte arkadaşlar, takım çalışmasının önemi.
asansör vardı ama.
Tamam, bay bay. <laughs>
Bir bölüm daha. Ben bu bölümü beceremiyorum bu arada.
Aha geldi.
Bu map çok güzel. Ben çok seviyorum.
Ben çok ben
CJ Pingu LeBron James.
Allah Allah, yanda şey yazıyor, zıplamak için boşluğa bas.
Allah Allah. Sen gel bakayım nereye zıplıyorsun?
Hayır.
Tutamadım. Ya bu bölüm çok zor ya.
Gelme. Heh, bana bak.
<laughs> Dur dur. Dur. Yavaş.
Gel buradan buradan.
Yalnız aha.
Oğlum ilk kez bu bölüm bu kadar hızlı geçeceğim.
LeBron şey veriyor, artı puan veriyor.
Geliyorum beyler.
Gel gel, Mustafa'yı bekleyelim. Tipe bak.
Hayır.
Dikkat et.
Hayır. Hayır.
Tamam hadi.
CJ kurtar beni.
Atlet damele.
Evet. Buradan çıkamıyorum.
Niye? Oğlum o kadar kastım ki bak hiç yorulmuyorum.
Dur, nereye gittin oğlum hemen?
Aha.
Adam bölümü bitirdi moruk.
Geldim.
Kanka beni çek işte ya yukarı.
Ah.
Yukarı çek beni işte ya. He CJ.
Allah'ın pengueni çıkamadı.
Dur dur kanka, bizim bacaklar küçük ama ondan oluyor. Yerler kaymıyor. Tırmanıyoruz ya.
Tut elimden.
Yapabiliriz. Hayır hayır.
Ha pardon elini tutmuş.
Sen beni ellersen olmaz.
Kanka göt görünce otomatikman tutuyorum.
Oğlum niye çıkamıyorum lan? Hadi oğlum penguen.
Dur gel tutayım.
Slash me kafalarına bakın.
<laughs>
Oğlum çeksene lan. Ya botlara bak, Allah kahretsin ya. <laughs> Düştü aç. Çekil artık, çekil, yürü ha.
Ya Ozan.
LeBron elimi tut LeBron.
Ne polis alkol bey.
<laughs>
Ya oğlum Ozan.
Sen çok alkol almışsın.
Senin
Git bakayım şöyle aşağı.
Hayır hayır hayır. <laughs> Tamam sen de gel.
<laughs> Hayır hayır hey hey. Hey.
Atarım seni. Hop.
Beni sen bir çıkarsana yukarı.
Gel.
CJ'yi tutmak lazım. CJ'de sıra. CJ.
Gel.
<laughs>
Ha.
Tamam. Buradan yürüyoruz herhalde, geçtik.
Bekle, şuradan gideceğiz. Oradan değil, oradan değil.
Aynen diğer taraf.
<laughs>
Hadi.
Tutamadım.
Hayır ya. Ben de tutamadım.
Aha penguen de orada. Aa.
Ege yavaş kan, tamam yetişeceğim bana. <laughs>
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 Bunu çekmemişiz bu arada.
Oğlum çekin onu, geri çekin. Geri çek geri.
Ha bırakın lan beni.
Bacağından tutuyor bak.
Bir sen bu penguen niye çekmiyor? Hop gidemezsin.
Hey hey. Penguenler başımızın tacı. Oğlum sen nasıl geçtin hemen orayı ya?
Ya sen niye ileri gidiyorsun? Gel şöyle. Gel gel gel.
Arkamda mısın sen? Oğlum sen nasıl geçtin hemen burayı?
Oğlum size yolu hazırlıyorum işte, daha ne istiyorsun?
Buradan nasıl çıktın?
Birinin treni ittirmesi gerekiyor. Heh.
Hayır. Çarpacağız.
İttir oğlum.
Oğlum ne oluyor lan?
Oo.
Tren düştü. Benim kolumdan tutarsan gelirim.
Bak şey yap onu aynen. Hayır hayır bak ben de düşerim.
Evet evet.
<laughs> Hayır hayır.
Evet.
Bu tersine bir dönsün.
Gel kuzum gel.
Geliyorum. Anne.
Güle güle güle.
Mükemmel bir
Ah.
Hayır hayır, sen de düşeceksin. Dur. Dur oğlum ya. Ah.
Ah, tamam.
No, bırak kolumu bırak.
Lan sen bırak.
Bırak kolumu bırak. Penguenleri taciz ediyorlar arkadaşlar, görüyorsunuz.
Oh, oğlum aman aman aman. Lan oğlum.
Hey hey. Hey, bırak beni. LeBron James kalp krizi geçiriyor orada. <laughs> Buraya gel buraya.
Tutunamadım abi.
Hayır atma atma.
<laughs> Buraya gel buraya. Nereye kaçıyorsun? <laughs> Bir anda canlandı ama.
Beyler ben tutunamadım.
Bana <laughs> buraya gel, nereye kaçıyorsun?
Aç kapıyı.
Hayır hayır. Buraya gel sen.
Kapat kapat kapat.
Abi hayır hayır.
Tamam tamam Mustafa alma. Bekle bekle, çok sinirlendim bak, beni atacaksın ya.
Ne?
<laughs>
Fazla alkolün zararlı.
Bu bölüm benim.
Allah ne oluyor lan?
Aha.
Beyler minderleri alın, minderleri.
Şeydim bunu aldı çekiyor.
Oha.
Onunla direkt camı kırabilirsin. Vurun oğlum camı.
Ne yapıyorsun kanka?
Tamam.
Heh, vur oğlum. Helal, zıpla buradan. Çek kolu. Ha yok, sağa çekeceğim, sağa çekeceğim, sağa.
Bekle bekle, şimdi değil o. Heh.
Allah.
Şimdi bir <laughs>
LeBron James. Oo.
Abi senin yüzünden ya.
Bekle ben tutunacağım. Heh, hadi götür beni.
Bekle.
Oğlum kaslı kollarımı kırarım ben orayı, bekle.
Dank vur.
Talk.
Üf. Daha vurayım mı?
Gel gel.
Lan düşüyorum.
Gel gel.
Girdiniz mi? Tamam.
Girdik girdik.
Aha.
Oo, en sevdiğim bölüm.
Selamünaleyküm.
Lan ne oldu? Ayağıma bir şey dolandı.
<laughs>
I came in like a wrecking ball.
Al.
Allah. <laughs>
Hop nasıl fake dedim? Na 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 na.
Hadi dur.
Kırılacak şimdi.
Oğlum nasıl kır? Oha. Oğlum dur lan, hiçbir şey tutmuyorum ben.
Sallanıyor baksana.
Oğlum ne oluyor?
<laughs> Bana bak bana.
Tamam abi tamam.
<laughs>
Triggerlandı.
Aa, dur ben çıktım, hadi görüşürüz.
Şurayı kırsanıza.
Dur seni ben çekeyim. Oğlum sen hiçbir şey tutmuyorsun ki, yalan oldu. Bu ne, iş makinesi? İş makinesinden ben çekeyim seni ya, dur.
İşler mi hiç?
Tutamıyorum ben.
Çek kaç duvara vuracağız kanka.
Kendimi çekemiyorum yukarı.
Vur.
Elimle yürüyorum.
Oraya değil, oraya değil, oraya değil.
Lan nereye nereye?
Lan diğer tarafa, diğer tarafa Ozan.
Hayır. Hayır. Şimdi. Dur, eli oraya değil, eli buraya.
Diğer tarafa.
Heh.
Hah, aynen. Geliyorum da.
Orada havalar mısın? Oğlum sen ağırlaştırıyorsun, vuramayacağız şimdi.
Aa!
Önüme geçti.
Ya yapacağın işe tüküreyim oğlum ya.
Ege önüme geçti. Aha. <laughs> Dur.
Oğlum neredesiniz siz, gelsenize.
Buradayım.
Oha nasıl zıpladı lan? <laughs> Adam balık at.
Adam modemi söktü götürüyor. Adam bilgisayarın ekranını söktü götürüyor. Düğüt yapıyor.
Oh, söktü.
Elimde kırıldı.
Oğlum şunu çıkar.
Ha bunu yap.
Çıkar onu.
Sökülmüyor kanka.
Çıkara bakayım.
Çıkranmıyor burası.
Sökülüyor
Sökülüyor sökülüyor, çıkar
Ha sökülüyor.
sökülüyor bak.
çıkar onu.
Dur dur.
LeBron geldi. LeBron geldi şimdi çek.
LeBron geldi.
Hop.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
<laughs>
<laughs>
Al bakayım o kutuyu al kutuyu. Kutuyu al git kutuyu al. Lan kutuyu alsana.
Beni bırakın.
Nereye gidiyorsun?
Ya oğlum bir
Beni
Oğlum kutuyu
dakika.
bırakın.
alsana ya.
Bekle dur dur dur. Getirme, ben atlarım onu, dur dur.
Dur lan düşeceğim.
Oğlum kutu gibi adamım, görmüyor musun?
<laughs>
Ya tamam sal ben alayım, sal ya.
<laughs>
Dur dur tamam tamam getiriyorum dur.
Kutu gibi adamım.
Oha dur. <laughs>
Bekle, tut orada, orada dur, orada dur, dur.
Tamam orada tutuyorum dur. <laughs>
Oğlum <laughs> yardım edin lan.
Geliyorum.
Lan dur diğer tarafa çekiyorum.
Musa çeksene be.
Kafasından tut oğlum. Oğlum ne yaptım lan yamuk yap.
Dur onu, hayır, onu bu tarafa getir, onu bu tarafa getir, onu bu tarafa.
Yaklaş usta, yaklaş yaklaş yaklaş.
Hayır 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 ya.
Ah.
Geç bakalım.
Tamam. Burada ne yapacağız? Tırmanıyoruz mu? İh. Oğlum Penguen CJ'den daha güçlü. Böyle bir şey var mı ya? Ah! Ulan ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Yardım et.
Bir açtım bir şeyler geliyor kafama. Ne oldu?
Arama kurtarma ekiplerini talep ediyorum.
<laughs> Deprem oldu.
Oraya çakacağız mı oğlum? Tipe bak. Adam eliyle taş götürüyor baksana. Vur oğlum.
Tak.
Dur ben de tutayım. Oha.
Tak.
İşte bu.
<clears throat> Şimdi.
Sonra açtım kapıyı, oradan geçmeyeceğim ben.
Yok ama normal yapalım diye yapalım.
Normal yapalım.
Lan beni de alın.
Bey. Sen neredesin ki? Ha tamam.
Arka tam.
Dur çekeyim seni. Tut.
Yo yo tamam. Onu değil de.
Tut.
Ben şu kapıdan gittim.
Tut. Wank. Tamam. Seni var ya bak.
Gelin.
Gel buraya gel buraya.
Gelin gelin oğlum, yardım ediyorum.
Sen hey hey hey.
Dur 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 dur.
Hey hey.
Dur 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 bak ikimiz de düşeriz.
Hayvan Haklarını Koruma Derneği'ne şikayet edeceğim seni. Lanet olsun adamım.
Oğlum bak kutuyla geliyorum, tamam mı? Kafanıza geçiririm bu kutuyu.
O kafanı tuttuğum gibi var ya yerlere vururum ha.
Bilgin.
Vururum yere. <laughs> Yere vururum böyle.
Bu mula motivasyon. Bir dakika, bir şey yapacağız Ozan. Bir bassana oraya.
Ne yapacağız? Basayım.
Sal beni.
Dur dur getirdi ya.
Hop.
Ne yapacağız bunda? Hop. <laughs>
<laughs> Ya.
İyi. Sıra sende, geç geç. Sen de geç.
Tamam tamam ben şuradan geçerim.
Geç ay ay oradan değil buradan.
Hop usta.
Dur dur Ozan, şey yapacağız burada, dur. Ona bas, o şeye bassana.
<laughs> Lan. Ha.
No.
Oha. <laughs> CJ ne oldu Mustafa? Zıplayabilirsin.
Abi dur.
Burayı ne yapacağım? Ha, merdiveni tutacağız bekle.
Oha oğlum sen neler yapıyorsun ha?
<laughs> Şey Survivor. Bak bak nasıl sallanıyor. Bak bak Pingu bak sen de yaparsın büyüyünce bunları.
Pingu. Dur şimdi bunu karşı tarafa atabilir miyim?
Oh.
Ya! Ne?
Yok. Mal ya.
Kutu alacağım bak. Uçarak kutu alacağım.
Tamam, kutu düştü. Arkadaşlar devamını halledelim hadi. Getiriyorum bunu. Götür CJ'yi baba. Dur sakin sakin. Çok tamam bak tamam. Şu an tam okey.
Koy şunu bir buraya, doğru düzgün tutayım.
Koy bir üstüne koy. Kanka üstüne koy. Heh, tamam helal bak takım. Lan bıraksana.
Sal, sal, sal bir.
Sen CJ sen sal sen.
Heh.
Götür beni usta.
Götür baba.
Ova.
Sıra CJ'de bak atla bakayım oğlum. Aha o burası çok sarıyor. Siz yaparsınız bunu. Siz beni lan bırak. Ayağımı bırak.
Ben sizi tutuyormuşum.
Ayağımı bırak.
Yerleştirelim.
Evet.
Oradan çek, oradan, oradan, oradan.
Kanka nereden?
Hayır, dur, dur, dur. Yani biraz orta.
Usta sal da gideyim. Şimdi buradan <clears throat>
Sıra Mustafa'da, gel bakayım. Gel gel. Gel gel gel. Buraya gel lan.
şunu çekeceğim.
Ne yapıyorsun?
Onu yıkmamız lazım bu arada.
Adam camı söktü. Oğlum onu nasıl yıkacağız? Ha bunu şeyle yıkacağız. Dur. Şununla yıkmayacağız mı? Böyle vur kanka.
Bununla.
Vur şimdi yere.
Bak çivileme.
Ha oy.
Aha.
Çekil lan.
Aç şimdi kapıyı.
Bunu çek şurayı. Ha. Geçtik bitti. Okey tamam. Yeni bölüme geldik. Ne yapacaktık bunu?
Evet bekle. LeBron'un kaslı kollarını bırakın burayı. Duramadım.
Vur. Oğlum bir vuramadın ha. Şunu tutmayı çok seviyorum lan dur. Tutamadım. Çıkmıyor. Heh.
Tam maymun map'i.
Ha. Tamamdır. Hayır hayır. Vallahi tutarım, bırakmam burayı.
Aha bıraktım.
Allah. Oha yardım lan burayı. Seni fırlatacağız mı şimdi?
Fırlat bakalım.
Evet.
Ben de çıkacağım. Lan.
Allah. LeBron James.
<laughs>
<laughs> Buraya.
Oğlum taş koymamız lazım değil miydi ya?
<laughs> Evet. Normalde ben üstüne uçuyorum da.
Kolu çek kolu. Kolu çek.
Üstüne uçamadım tam.
Sal sal.
Çek kolu çek. Döndür.
Dön. Çık sal sal. Sal. Oğlum. Ne yaptın?
LeBron pas al.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kapıyı aç kapıyı.
Ben giderim buradan.
Sen girersin oradan hadi.
Kek koymuş.
Aha dur.
Allah.
Bunu ben taşımak istiyorum.
Ya bunu adam gibi sürün ne olur bak.
Ama.
Şşş, buradan sizi izliyorum.
Ne yap? Neredesin? Lan oha.
Oğlum çıkılmıyor. Hadi.
Oğlum bak şu an ne yapacağım?
Penguen ne yapıyorsun oğlum?
Ah.
Üf, keşke LeBron James kadar kaslı olsam.
<laughs> Penguen diyordum.
<laughs> Penguen.
İyi.
Aa dur, evin içinden bak, evin içinden.
Aynen yapacağım.
Hangi evin lan? Ha o.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Emre selamun aleyküm.
Aleykümselam.
<laughs>
Bir gün bize çaya bekleriz.
Tamam tamam. Nasıl çıkacağız oğlum buraya?
Kapıyı aç.
Ha kapıdan şeyi geçireceğiz.
Kanka.
Ne oldu, gitmiyor araba.
Aa, önüne baksana oğlum.
<laughs> Oğlum önümde sen varsın, haberim yok.
Dur ben de arkadan yardım edeyim.
Hayır, hey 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 hey.
Aa.
Oğlum dur, çarptık.
Ozan sıkıştı.
Ha.
Ozan sıkıştın mı? Geliyorum.
Hey, hayır hayır hayır.
<laughs>
Hayır olmaz. <laughs> Olmaz.
Ben zincirleme zincirleme.
Olmaz. Zincirlemeyi göstereceğim şimdi ha.
Çuf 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 çuf.
Lan bana değil, bana değil.
Zincirlemeyi. Hey hey.
<laughs>
<laughs> Abi hepimiz yaparsak yapamayız ki.
Yo yaptık işte. Aa, en sevdiğim yer burası. Bu arada şu bacadan eve girebiliyorsunuz.
Dur dur dur, CJ yolda.
Şu
CJ geride bırakmayın. Buraya gel.
bacadan eve girebiliyorsunuz.
Helal lan.
Harbi mi? Ya abi olmaz gibi. Neyse tamam, buraya çıktım. Tamam, en azından bu şekilde de geçmiş oldum.
Peki Allah bilir şu an nerede?
İyi bitirdi ya.
Siz bunu tutmayın diye sallıyorum şu an.
Hadi.
Hayır, yanlışlıkla bıraktım.
Evet şimdi son ne var burada? Daha var aslında. Bu bölüm çok uzun ya.
Ben bölümü kendi emeğimle geçeceğim lan.
Oğlum şunu sürmeme yardım etsene.
Dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın.
<laughs> Oğlum sen yine evine mi girdin ya?
Bir <laughs> gün çaya bekleriz.
Böyle bir araba sürüş şekli yok.
Oğlum, oğlum altında kaldım.
Geliyorum. Kendi emeğimle geçtim.
Altında kaldım.
Dur çekeceğim seni, dur.
Oğlum altında kaldım, yardım edin.
<laughs>
Lan ben de.
<laughs> Çıkamıyorum.
Görüşürüz. Lan bunu başka yere mi koyacaktık?
Evet.
Hayır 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 hayır.
<laughs>
Ne oluyor lan orada? Biz burada arabayı getirdik. <laughs>
Kaçamazsın aslan.
Hadi hadi geçelim. Yaptım. Hayır hayır, bırak kafamdan, bırak ensemi tutma oradan. Oğlum ne oldu lan? Felç oldum, felç.
Yürüyemiyorum. Oğlum bu bölüm zor bu arada.
Evet geldik.
Yo aslında.
Bu benim en sevdiğim bölüm bu arada. Senin yapacağın işe tüküreyim ya.
<laughs>
Sal bana bak.
Bu benim ve ben yapacağım. Ben.
Hadi tamam.
Ben yapacağım. Şunu biraz yukarı kaldırıyorsun. Tamam mı moruk?
Bak size fıçı getirdim.
<laughs>
Oğlum salın bana. Bak herkes denedi. Şimdi ben deneyeyim.
Dene dene sen yap.
<laughs> Bak taktik işte, gördün mü?
<laughs> Aa, yaptı lan, dur dur. Helal helal.
Ben yaptım.
Taktik bu taktik.
Allah.
Şimdi ben farelik mi yapacağım, burada koşacağım.
Aa harbi oğlum sen penguensin, git biraz da fare ol.
Ama koşulmuyor. Bence o demiri yukarı çıkaracağız onunla birlikte ya.
Sürköle.
Nereye gidiyor lan bu? Space space space.
Üst kata çıkıyor bu büyük ihtimalle. Aynen.
Ne yapacağız bunu buraya mı? Ha aynen aynen.
Oradan kayacağız. Ya da yürüyelim.
Ha yaptım.
<laughs> Ben de yapacağım. Boğulduk ya. Penguen suda boğuldu.
Ya,
Penguen bu olur mu? Lan ya.
Penguen boğulur.
ya bu gözüküyor.
Lan ne yapıyorsun?
Ya düz durması gerekiyor ha.
Tamam işte. <laughs> Ya sizin.
Ya sal ya, ben yapmıştım biraz dur.
Sal LeBron'a sal abi. LeBron yapar.
Ha.
Tamam.
Teker teker şimdi.
Kaynak yap.
<laughs> Oğlum bak saçını başını yolarım ha.
<laughs>
O zaman atla. Dur ben yapacağım. Şu an eğleniyorum. Şu an yapıyordum.
<laughs> Eğleniyorum. Helal.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Aşağı düştüm.
Yine sallanıyoruz ya.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Saat sallanıyor.
Ya.
Aa Mustafa da tutamadı.
Abi CJ'in koca gözünü görmekten bıktım. Oğlum niye geçemiyoruz lan? Burası en kolay yer değil mi?
Ben geçtim bu arada.
Ha. Gel gel. Pervane, hepimiz aynı pervaneye tutunalım. Gidiyor mu öyle? Sonunda uçalım.
Gidiyor gidiyor. Gider mi bilmiyorum ama deneyelim.
Arkadan.
Bekle çatısına çıkacağım. Sal beni.
<laughs> Hayır hayır.
Gel çıkarız oraya oğlum. Bana bak. <laughs>
3, 2, 1. Hadi görüşürüz.
Hemen.
<laughs> Allah.
<laughs>